Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala rasulillah Kur'an'ımızın bütün ayetleri şifadır. Ama iki şey önemli. Birincisi ne için şifadır? İkincisi özellikle şifa olan ayetler, sureler var mıdır? Cevap olarak deriz ki şüphesiz kolu kırılan bir Müslümanın kolunu tedavi edecek bir ayetten söz etmiyoruz. Ama kolu kırılan bir Müslümanın kolunu alçıya aldırdıktan sonra moralini takviye edecek yani manevi boyut olarak tedavi edecek ayetlerden söz ediyoruz. Özellikle Fatiha suresi, ayetel kürsi, ondan sonra İhlas suresi, Ondan sonra Felak ve Nas suresi ki herkesin ezber bildiği yerlerdir bunlar. Bunlar şifadır Allah'ın izniyle. İnsanın kendisini okuduğu zaman şifadır. Küçük çocuğa okuyup üflediği zaman şifadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.